Küresel görünüm noktalamadan riskli varlıklardaki görünüme bakalım. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizlerle. Sayın AYYILDIR, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Naz Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Dilerseniz Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin cephesindeki son durum nedir? Kritik seviyeler nelerdir? Sizin kısa ve orta vadeli beklentiniz pozitif mi yoksa negatif yönlü mü?
Tabii genel çerçevede kripto cephesinde herhangi bir sorun yok. Yani yukarı yönlü potansiyel hareketler devam ediyor. Tabii bizler kripto uzmanı olmadığımız için biraz uzaktan bakabiliyoruz ama Bitcoin genelinde son geri çekilmelerle birlikte 100 bin doların altına çok ekstrem reaksiyonlar görülmüyor. Bu açıdan da Bitcoin cephesinde, Ethereum cephesinde genel anlamda büyük kripto tarafında iyimser fiyatlama devam ediyor. Acaba burada bir altcoin'le genel Bitcoin arasında bir ayrışma olabilir mi gibi bir denklem söz konusu. Bunu 2025 yılı genelinde aslında tartışıyor olacağız. Çünkü Bitcoin'in son 2-3 yılda gelmiş olduğu fiyat noktası gerçekten dikkat çekiyor. Ama Trump'ın gelmesiyle birlikte o süreç 2025 yılında da popülerliğini koruyacaktır diye görebiliriz. Zaten yıl genelindeki, yani 2025 yılına ilişkin beklentilerde de o iyimserliğin devam ettiğini görebilmekteyiz. Bu açıdan da baktığımız zaman genel çerçevede kısa vadeli belki 100 bin dolar takip edilebilir ama yine 90 bin üzerindeki Bitcoin hala iyimserliği devam ettirmektedir diye söyleyebiliriz.
Evet. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump Perşembe günü ulusal bir dijital varlık rezervi geliştirme çalışmalarını da içeren bir yürütme emri imzaladı. Bu hamle kripto varlık dünyasında nasıl yankı buldu?
Ya tabii genel çerçevede kripto cephesi Trump'ın bu noktada vereceği mesajlar ve gelecek döneme ilişkin destekleriyle ön plana çıkmaya aday. Çünkü seçim öncesinde vermiş olduğu mesajlarla bu bölümün ön planda olabileceğine yönelik düşünce gündemimizi meşgul ediyor. Bu açıdan da baktığımız zaman da Trump'ın bu noktaya ilişkin vermiş olduğu mesaj, almış olduğu aksiyon ve gelecek döneme ilişkinde sürecin devamlılığı aslında iyimser bir görüntü açısından önemli olacaktır. Sadece kısa vadeli reaksiyonlarda dalgalanmalar söz konusu. Henüz tam anlamıyla Trump geldi, artık çok daha iyi bir fiyatlama göreceğiz şeklindeki düşünce ciddi anlamda törpülenmiş durumda. Ama uzun vadeli konjonktürde o desteklerle birlikte iyimser görünümün etkisini sürdürebileceğini söyleyebiliriz.
Peki Kudret Bey, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, GCM Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimleydi. Küresel görünüm noktalıyoruz. Herkese çok güzel bir hafta sonu olsun. Hoşçakalın.